Çikolatalı fondü meydan okuma mı? Cidden mi? Biz ona bayılıyoruz. Onun için yeni şakalar hazırladık. Çabuk izle. Başlıyoruz. Suzy, mutsuz bir yüzün anlamı ne? Mısır sevmiyor musun?
Yeah.
Ama Kate her zamankinden daha mutlu. Tamam, istemiyorsan bile verileni yemelisin. Vay canına, çikolata pembeymiş. Burada hiçbir fikrin olmadan yapamazsın.
Mm-hmm.
Suzy, belki sanırım tahmin ediyoruz. Poşeti bir dakika salla ve böylece... Doğru, sıcak patlamış mısır. Bu harika resmen. Çikolatalı patlamış mısır. Nefis. Bunun daha iyi bir fikir olduğunu itiraf etmelisin.
Wow.
Ama Kate'e bal verildi. Aslında zaten çok tatlı. Ama çikolatayla karıştırarsak daha da lezzetli olur. Kesinlikle öyle. Arılar bu tatlılığa uçuşmaz umarız. Ve böyle lezzetli yemekleri hiç paylaşmak istemiyoruz. Suzy patlamış mısırının daha da iyi olduğunu unutmuş ve şimdi kıskanıyor. Keşke onun içinde bir dilim olsaydı. Ama o çok hayal ediyor. Her şeyi kendi lehine nasıl düzeltebileceğini bulacak. Görünüşe göre Kate şimdi yakalanacak.
Huh?
E işte Kate bir kova çikolata aldı. Zavallı şey bunu hiç beklemiyordu. Ama yine de lezzetli oldu. Sadece Susie'nin oyunlarına ikinci kez gelmeyecek. Sonuç olarak Kate uzun süre tüylü yağmurdan kurtulmak zorunda. Buradaki en komik civciv kim? Ha?
Evet, evet, evet. Bu ne kokuyor ha? Bu peynirin kokusu çok kötü. Susie'nin de yeşil bir şeyleri var ama hiç de iğrenç değil. Evet Kate, burada daha büyük bir mandala ihtiyacım var. Açıkçası peynirle çikolatayı denemenizi tavsiye etmiyoruz. Böyle bir tat sizi kesinlikle hayal kırıklığına uğratır. Kate bu garip şeyi zar zor bitirdi. Ama bu peynirin bir yan etkisi var. Sonra kendin bu peynir gibi kokuyorsun. Korkunç değil mi? Ve bu sorunu sadece bir diş fırçası çözebilir. Evet, diş macunu yerine çikolata kullanmak mı? Bugün her şey mümkün. İyi görünmüyor ama koku gitti.
Ah.
Vay canına, ne lollipop ama. Susie'nin sevinci anlaşılabilir. Herkes onun yerinde sevinir. Çikolatanın ve lollipopun tatlılık birleşimi şaşırtıcı bir etki yaratır. Kate en azından biraz denemek ister. Ama şeker sevenlerin istekleri bu şekilde biter. Şimdi bu lollipop sonsuza dek onunla birlikte. Ay, yine de ondan kurtulduğu için şanslı. Yüzü de yerinde. Oldukça kirli olsa da.
Wow.
Vay be! Acı cipsler ortama daldılar. Bu çikolatayla özel bir kombinasyon olacak.
Yes.
Ama Oreo kurabiyelerinden sürpriz beklemeyin. Lezzetli olacağı çok açık. Kate cesurca çikolatalı cipsleri dener. Hayır, beklediği şey bu değildi. Çok acı. Ağızda böyle bir yangın olması için acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Evet, biraz yardımcı oldu. İşimize devam edebiliriz.
Mm-mm.
Suzy bu çeşmeyle yeni bir şey icat etmek istiyor değil mi? Deneyleri seviyoruz.
Wow.
Şimdi beyaz çikolata.
Wow.
Ve Suzy çok tatlı. Gerçek bir arkadaş. Kate ile kurabiye paylaşıyor. E tabi, sevinmekse birlikte. Evet, çok güzel. Sadece sütlü olmaktan çok daha iyi.
Wow.
En sevdiğiniz jelibon gözler. Onların sadece biraz korkutucu olduklarını biliyoruz. Ama genel olarak beyaz leziz. Ama haşlanmış yumurtalar dünyadaki en sıkıcı yemek. Kate sadece onları yemek istemekle kalmıyor. Biraz eğlenmeye karar verdi. Bu arada Kate bir numara biliyor. İşte. Ve çeşme yine rengini değiştirdi. Mavi çikolata. Müthiş. Kate bir dakika bile bekleyemez. Bütün o gözleri yemek istiyor. Ve Susie'nin onunla paylaştığını tamamen unuttu. Arkadaşını görmemizden geldi. Suzy zavallı şey hiç tadamadı. Şimdi aptal yumurtaları ne yazık ki yemesi gerekecek. Ne kadar da istemiyor. Jelibon gibi görünüyor ama sadece dışarıdan. Tadı da iğrenç. Iy, mavi çikolata da durumu düzeltemedi. Ama belki bir sonraki meydan okumada şanslı olur.
Evet, uzatmayalım. İş başına. Emma ve Kate ne olacağını bekliyorlar. Çilek ve acı biber mi? Kate, hiç şanslı değilsin. Ama Emma bir dakika bile beklemiyor ve çikolata kaplı çileği deniyor.
Düşündüğünüz gibi leziz bir tat. Tamam be, kıskanmanın bir anlamı yok değil mi Kate? Bunun da bir çilek olduğunu düşüneyim bari. Sadece biraz acı. Korkmuyorum. Hadi bibercik. Tam çikolata şelalesinin içine. Neyse, çikolata her şeyin tadını güzelleştirir. Öyle de kötü değil. Ya da... Kurtarın beni! Ne olursa olsun, bitsin boğazımdaki ateş. Evet, hareketlerim bak bir. Her şeyi anlıyorum ama bu fazla yani. Galiba üzerinde bayağı çikolata var. Paylaşır mısın? Evet, böyle daha güzel. Tamam ya, kızma. Bu kez Emma şanssız. Limon. Brrr. Kate'de ise Oreo var.
Wow. Yes.
Of, şunları çikolataya yemek müthiş olacak. Emma gözü yaşlı halde nasıl olacağını hayal etti. Çok ekşi. Hiçbir şey yapamıyorum. Üstesinden gelmeliyim. Ama Emma hiç de salak değil. Bakın ne yaptı.
Wow!
Gerçek bir sihir. Ne bu böyle ışıltılı bir güzellik? Mucize gibi.
Yum.
Kate hızlıca Oreo'sunu bir şelaleye batırıyor. Şimdilik bilmiyoruz. Göründüğü kadar güzel olacak mı? Umarız. Kate hızlıca birini bitiriyor. Galiba her şey yolunda. Ama ikincisinde anlaşıldı. Bu hiç leziz değil ve çok ekşi. Donat ve brokoli. İşte böyle bir fark, sıkıcı olmasın diye. Emma yine acı çekiyor.
Mmm.
Ama Kate'in arkadaşını fark etmeye bile zamanı yok. Çünkü elinde böyle bir güzellik var. Ama kurnaz Emma ne yapacağını biliyor. Brokoli mi? Tamam. Çok da iyi bir şeye benzemiyor ama bakalım.
Çok leziz.
Mm.
Süper. Hiçbir zaman sanmazdım böyle olacağını. Tatmak ister misin? İlginç bir tat. Değişelim mi? Harika. Kesin seveceksin. Evet, biraz daha çok çikolata ve tadına bayılacaksın. Evet, yakalandın. Çok salaksın ya. Gerçekten şunun güzel olacağını düşündün mü? Kate, seni izlemek bir zevk. Ben donatımı tadayım. Hiç kimse bunun leziz olduğunu söyleyemez, değil mi? Evet, geriye vermem, bekleme bile.
Wow. Yes.
Hop.
Oh.
Marmelat ve yumurta. Anladınız bu kez kim şanssız. Belki Emma yine bu sorunu çözebilecek. O marmelat gözler korkunç bir şeye benziyor. Ama çok leziz. Kate sonunda güzel bir şeyler kazandı. Ve Emma elinden kesin alamaz. Tadını çıkarıyor. Ama Emma üzüldü. Yumurta mı? Üf ya. Bakalım nasıl yiyecek. Ve çikolatayla kaplı, iğrenç. Evet, leziz olmadığı yüzünden belli.
Bleh.
Vay be, şuna bakın. Hepsini yedi ve kusmadı bile. Belki gerçekten çok acıkmış.
Wow.
Vay be, bu turda patates kızartması ve ilginç bir süper şeker. Patates tabi leziz de ama çikolatayla değil. Bakalım. Güzel olmuş. Ama hiç ısıramıyor. Dikkatli ol Emma, dişsiz kalma. Ups, abarttı. Kate'in tam alnına isabet etti. Dikkatli olur musun? Şimdi Kate'in kaşları ilginç bir şekil aldı. O. Ama bu gerçekten komik ve tuhaf.
Tamam ya, şimdi onu düşünemem. Patates mi? Dürüstçe söylesem hiç istemiyorum. Ama yapmalıyım. Vay be, tadı güzelmiş.
Mmm.
Böyle leziz olduğunu düşünemezdim bile. Harika.
Yeah.
Böyle bir müthiş tadı iyice denemek lazım. Yemekse yemek, değil mi? Hey, yine patates getirin. Of, bu koku nereden böyle?
Bleh.
Ya bu Kate'in tabağından geliyor.
Oh.
Kötüymüş. Şanssız kız.
Ah.
Emma'da ise marshmallow. Muhteşem. Yeni bir fikri var. Böyle daha lezzetli olacak.
Mmm.
Ne kadar çikolata şimdi içebilecek anlıyor musunuz? Kakaolu sütten bile leziz. Çikolata cenneti. Emma güzel güzel çikolatasını içerken Kate de bir şeyler düşünüyor.
Aha.
Evet, peynirin kokusu berbat olsa da üstesinden gelmeli. Burun tıkaçları. Marshmallow işine yarar.
Huh?
Şimdi hiçbir korku onu korkutamaz. Peynirse peynir. Sadece daha fazla çikolata kaplamalı ve tam kıvamında olacak. Evet, biraz garip ama çikolata çok tatlı. O yüzden yiyebiliyor. Emma'nın haydutluğu olmasaydı her şey iyi gidiyordu.
Mmm.
Ama hayır. Ve sonuçta Kate yine acı çekti.
Aha.
Biz de bekliyoruz.
Yes.
Vay be! Uzun bir sakız ve sosisli poğaça. Anlaşıldı kim sevinecek, kimse hayır.
Mmm. Ah.
Sakızın kendisi piyangoda kazanmak gibi bir şey. Üstüne de çikolata. Aman tanrım.
Acaba balon yapsam nasıl olacak? Çikolatalı mı, sade mi? Emma'nın gözlerine bir bakın. Çok ama çok kıskanıyor zavallı. Evet, balon gerçekten çikolatalı oldu.
Wow!
Hem de kocaman.
Yes.
Müthiş görünüyor.
Wow!
Ama Kate, ısırmadan önce iyice düşün. Boom! İşte bu bir mega çikolata patlayışı. Ama öyle komik oldu ki Kate yine yapabilir bunu. Emma bile daha kıskanmıyor ve gülüyor. Şöyle söyleyeyim, bunu hayal etmemiştim. Ketçap tam yerinde ama çikolata... Tamam be, kurallar öyleyse ne yapalım? Nasıl iğrenç olduğunu şimdiden anlıyorum. Of ya, zor bitirdim. Ve yine aynı. Birine iyi, diğerine çok da değil. Sushi, balıkla çikolata hiçbir zaman iyi bir fikir olamaz. Kim böyle bir şey sever ki? Kate kesinlikle sevmez. Ama dürüstçe kuralları ihlal etmiyor ve sushi ve çikolata yiyor. Berbat görünüyor. Tadı da öyle.
Hmm.
Daha fazlasını Emma kendi nachosundan bekliyor. Şimdilik her şey iyi gidiyor. Ama sonra ne olacak? Oh, süper. Emma sevdi. Öyle sevindi ki tüm çikolata oldu. Evet, cips bitti. Sadece anı kaldı. Ama Emma kaybetmeyi sevmiyor ve şimdi yine planı var. İşte büyüklük. Tam isabet.
Oh. Wow!
Hadi çikolataya doğru. Ama Emma çok yavaş.
Daha çok çikolata istiyor. Ve sonunda Kate duramıyor. Gerçek bir savaş başlıyor. Emma, elinde güzel bir şey varsa tetikte olmalısın. Kim daha hızlı? Hız her şeyi çözüyor şu an. Kocaman cips geldiği gibi çabuk bitti. Tamamdır.